Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni ve elhikna bis salihin. Kıymetli kardeşlerim, dün malımızdan infak etmek, Allah yolunda harcamaktan bahsetmiştik. Tabi bunu yaparken bunun edebinin, adabının, yolunun, yordamının da Kur'an-ı Kerim'le, ayet-i kerimelerle belirlendiğini, her şeyin ahlaki bir şekilde, etik bir şekilde yapılması gerektiğini söylemiştik. Bunların her biri kıymetli kardeşlerim ayet-i kerimelerde var. Devam ediyor aynı ayet-i kerimeler. İnfak konusuna çok geniş yer ayırmıştır Bakara suresinde. Dün malını gösteriş için harcayanın durumunun taşın üstündeki az bir toprak veya toz gibi olduğunu, bunun sahibine bir faydası olmadığını, bugün ise başlayacağımız birinci ayet-i kerimede وَمَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبَّةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ فَآتَتْ أُكُلَهَا ضِعْفَيْنِ. Verimli bir bahçenin durumuna benzetilir Allah rızası için malını infak eden. Öyle ki sulandığında iki defa ürün alınır, sulanmadığı zaman az bir şey su çiselese dahi ondan verim elde edilebilir. Buna benzetiyor. Allah rızası için hareket etmeyenin durumuna gelince nasıldı? Yağmurun, suyun fayda vermediği kuru bir taş gibi. İstediği kadar yağmur yağsın, taşın üstünde bir şey bitmez kıymetli kardeşlerim. Bakın Allahu Teala bize bir benzetme yapıyor. Ardından gelen ayet-i kerimede. اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ اَنْ تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ لَهُ فِيهَا مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ. Sizden biriniz düşünün. İster mi ki çok güzel bahçeleri olsun, içinden ırmaklar aksın, verimi çok güzel bahçeler, kendisi de çoluk çocuğu olsun ve yaşlansın. Böyle bir durumda tasavvur edin kendinizi. Yani bir kişiyi düşünün, Bakmakla mükellef olduğu birçok insan var. Veya şöyle düşünelim, belki kendi çocuğu değil torunlarıdır. Kendisi yaşlıdır. Zaten çalışamamaktadır. Bir geliri vardır. Diyelim ki kira aldığı bir geliri de aynen bu şekildir. İster mi ki bir deprem gelsin yerle bir etsin. Her zaman rahat çalışmadan kazandığı geliri yok olsun. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimenin sonunda كَذَلْكَ يُبَيْنُ اللّٰهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. Allah size işte ayet-i kerimeleri böyle açıklar ki düşünesiniz diye. Bunun için söyler ayet-i kerime, Allah rızası için harcanmayanın malın, harcanmayan malın durumu böyledir. Her şey yolundayken birdenbire çok güzel ekinlerin bir kasırga ile yok olması gibi, yerle yeksan olması gibi veya bir günümüzün diliyle söyleyecek olursak, belki tarımla uğraşmıyoruz ama güzel bir gelirimiz vardır ve biz hastayız, çalışamıyoruz. Sonra bu elimizden gittiğini düşünün. Ortada kaldığımızı düşünelim. İster mi ki? İşte kıymetli kardeşlerim, burada bize verilen örnek Allah için malını harcamayan, boşuna hareket eden insanların durumu böyledir. Allah için harcanmayan malın gidişi aynen bir felaketle yok olan mal gibidir. İnfak ahlakı konusunda ardından gelen ayette Ya eyyühellezine amenu enfiku min tayyibati ma kesebtum. Ey iman edenler, malınızın sizin kazandığınız şeylerden harcayın. Ve mimma ahracna lekum minel ard. Bir de yerden çıkan, yani toprak ürünlerinden, her türlü mahsulden harcayın. Ama ve la teyemmemul habise minhu tunfiquna ve lestum ahizihi illa en tumidu fih. Çok rahat alamayacağınız, beğenmeyeceğiniz bir şey de vermeyin. Çok rahat almayacağınız, göz yummadan kabul etmeyeceğiniz şeyi vermeyin. Yani malın iyisinden verilmesi gerekiyor. Harcadıktan sonra, eskittikten sonra verilmez. Kullandıktan sonra verilmez. Hevesi alındıktan sonra olmaz. Kişi aslında en sevdiğinden vermesi gerekiyor. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Bilin ki Allah hem zengindir hem de hamde, şükre layıktır.
Bir ayet-i kerime Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Şeytan sizi fakirlik ile korkutur ve sizi fuhşiyata, yani aşırılıklara sevk eder. Şeytan fakirlikle korkutur, biter hissi verir ve harama sevk ettirir. Veya aşırılıklara veya cimriliğe sevk edebilir. Bir ayet-i kerime var böyle kıymetli kardeşlerim. Ama doksan küsür ayette ise Allah'ın rızka kefil olduğu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine eğer siz kuşlar gibi Allah'a tevekkül etseydiniz rızkınız ayağınıza gelirdi. Mealinde ayet hadisi şerifi vardır. Yani kuş nasıl sabah çıkarken gideceği yeri bilmez ama rızkını bir şekilde bulur. Eğer insanlar da böyle olsaydı hakikaten rızkı garanti olurdu. Şeytan fakirlikle korkutur, biter hissi verir ama insan dengeli harcamak zorundadır. Sonuçta dünyada bırakıp gidecektir. Bazen olur peşi sıra gelen varis kıymetini bilir. Bazen ise bilmez kıymetli kardeşlerim. Bazen har vurup harman savurur sonraki nesil. Kendisi kazanmadığı için kolay harcar. İstediği gibi yapar. Babanın, annenin kıyamadığı bin bir emekle biriktirdiği malı, mülkü yer süpürürler kıymetli kardeşlerim. İşte dengeli olursak, harcarken, tasadduk ederken dengeli davranırsak hem dünyamıza faydamız olur hem de ahiretimize. Hani Karun'a ne demişlerdi? İleri gelen halk, dünyada nasibini unutma, Allah'ın sana yaptığı iyilik gibi sen de insanlara iyilikte bulun. Aşırılığa gitme. Şimdi kıymetli kardeşlerim, biz de ölçülü olmamız gerekiyor. Bakın, har vurup harman savurma anlamında Türkçe'de kullandığımız tamamıyla müsrif olmak da yasak. İnnel mubezzirine kânû ihvâne şeyatîn diye de buyurur ayet-i kerime. Uyarır Allahu Teala bizi. Saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir. Yani saçıp savurmayı da men eder ama ne elinizi boynunuza bağlayın. Bu bir tabir, bu bir e, deyim. Ne aşırı cimri olun, ne tamamen savurgan olun diye uyarır bizi ayet-i kerimeler. Burada ölçülü olmak gerekiyor.
İhtiyacımızdan fazlasından tasadduk etmemiz gerekiyor. Bakın bu ayda genel anlamda zekatlarımızı fitrelerimizle beraber veriyoruz. Malımızın yüzde iki buçuğunu verirsek, velev ki zekat düşmese bile, velev ki zekat düşmüyor. Zekat düşen üç bin beş yüz euro ile dört bin euro arasında bir parası olan zekat düşer. üç bin sekiz yüz euro gibi bir şeye toplamında parası, altını, döviz cinsi hepsi bir araya geldiğinde, örneğin bin euro değerinde altını vardır veya bin euro değerinde Türk lirası vardır, biraz da eurosu vardır. Ne yapacaktır? Üst üste topladığında bundan zekatını verecektir. Bakın yüzde iki buçuk, yani bin euroda yirmi beş euro çok değil. Evvela zekatımızı vereceğiz. Çünkü farz olanı, olanı yapmak esastır. Onu yaptıktan sonra kıymetli kardeşlerim, zekatımızı verdikten sonra öbür kalan kısmından malımızdan tasadduk edeceğiz. Malımızdan tasadduk etmez isek bereketi de kalmaz. Hayrını da göremeyiz. Hakikaten görünürde hayırlı olur ama hayrını göremeyiz. İşte bu ayet kelimelerden sonra yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. Allah kime hikmet verirse, yani iyi ile kötüyü ayırt edecek bir feraset verirse, bir akıllı davranma, bir şuurlu yaşama bilinci verdiyse ona çok şey vermiştir. Ona çok hayırlı şeyler vermiştir. Hayırdan nasibi çoktur. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ. Bunu ancak kim düşünür, kim hatırlar? Akıl sahipleri. Burada bize akıllı olmaya davet var kıymetli kardeşlerim. Akıllı hareket etmemiz gerekiyor. Ne çoluk çocuğumuzdan kısıp yarın öbür gün şunu yapayım bunu yapayım derdine düşmek de hata. Hep ertelemek de hata. Tamamıyla savurmak da hata. İnsanların bugün aç kaldığı, açlıktan ölen insanların çok olduğu günümüzde refah içinde yaşıyorsak biraz kendimiz düşünmemiz gerekiyor. Kendimizi onların yerine koymamız gerekiyor. Hepimiz birbirimizden dolayı hesaba çekileceğiz. Bizim de imtihanımızdır, onların da imtihanıdır. Onların sabır imtihanı, bizim ise onlara bakıp bakmadığımızın imtihanıdır. O yüzden başta zekat olmak üzere malımızdan tasadduk etmekten, Sadakalarımızı vermekten imtina etmeyelim. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte kurtuluşa erenler onlardır. Cenab-ı Hak cümlemizi nefsimizin şerrinden, cimriliğinden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alas-salah. Hayy alas-salah. Hayy alel-felah. Hayy alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tamme ve salati kâime. آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرتك. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana iman ettim, sana tevekkül ettim ve senin verdiğin rızık ile iftarımı açıyorum. Amin.